Yani açıkçası <clears throat> böylesine önemli bir seçimin Hodri Meydan polemikleriyle değersizleştirilmesini doğru bulmuyorum. Kim söylerse söylesin, ister Kemal Bey söylesin, ister Tayyip Erdoğan söylesin, umurumda değil. Burada bu seçim Recep Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu yarışına girmemelidir. Bunu özellikle Tayyip Bey bu şekilde pompalıyor. Bu benim Kılıçdaroğlu hesabım gibi algılatmaya çalışıyor. Yani bu
Ama karşılıklı aday olacaklarsa böyle olmayacak mı?
işte böyle olmamalı.
Olmamalı.
Hayır. Hayır, böyle olmamalı. Burada Tayyip Erdoğan'la Kılıçdaroğlu'nun güreş tutması tabiri caizse yerine bu seçimlerin tek adam rejimiyle demokrasinin yarışması haline getirilmeli. Yani Recep Tayyip Erdoğan tıpkı arkadaşımızın söylediği gibi yeni bir Türkiye yarattıklarını iddia ediyorlar. Yeni şeyler yaptılar gerçekten. Bundan hoşlandınız mı, hoşlanmadınız mı? Halka bunu sormamız lazım. Yani yeni Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden hoşlandınız mı? Bu sizi mutlu ediyor mu, etmiyor mu? Bunun vizesini verme yarışı olmalı. Ya da
Bunun önünde bir engel yok ki, yani yapabilirler. Cumhuriyet Halk Partisi böyle gidip şey yapabilir halk. Böyle gidebilir.
elbette biz de onu yapmaya çalışıyoruz. Ama hodri meydanlara baktığınız zaman bunun iki kişi arasında geçen bir yarışa indirgenmek istediğini görüyorum ve ülkem adına üzülüyorum. Bir cumhurbaşkanı böyle yapmamalı. Cumhurbaşkanı
Ya bunda ne var ben anlamadım. Yani sizi rahatsız eden ne? Diyorsunuz ki tek adam rejimiyle bilmem demokrasi arasında bir çekişme olmalı. Tek adam rejimi ne yani?
şunu söylemeye çalışıyor.
Tek adam rejimi ne? Ya Hodri Meydan'dan bile rahatsızlık duyup tek adam rejimiyle efendim demokrasi ile çoğunluk arasındaki bir şey olmalı. Tek adam rejimi bu. Tek adam rejimi bu.
Anlatmaya çalışayım. Eğer müsaade ederseniz anlatmaya çalışayım. Evet, bu olayın Hodri Meydan'dan, Hodri Meydan olarak yorumlanmasından ben rahatsızım. Bakın demin ne dedim size? Kılıçdaroğlu da Hodri Meydan derse bundan da rahatsızım. Rahatsız olurum. Bu Hodri Meydan işi değil. Bu bir memleket meselesidir. Bu bir vatan meselesidir.
Tam Hodri Meydan derken anlamadım. Yani vizyonlarımızı yarıştıralım, projelerimizi yarıştıralım, heyecanlarımızı yarıştıralım, icraatlarımızı yarıştıralım.
Evet. Sayın Erdoğan böyle söylüyor.
Yani Hodri bunlar yani sizin söylediğinizi dışlamıyor demek istiyorum.
Tamam, eğer kesmezseniz ben de onları anlatmaya çalışıyorum. Ben de aynı şeyi söylemeye çalışacaktım sizin söylediğiniz gibi. Hodri Meydan çık karşıma değil, gel projelerimizi yarıştıralım, fikirlerimizi, vizyonlarımızı yarıştıralım. Nerede yarıştıracağız biz bunları? Seçim meydanda yarıştırılmaz ki bunlar. Seçim meydanlarında zaten sen vaatlerini söylersin, geçmişte yaptıklarını halk zaten biliyor. O nedenle burada İki liderin konuşması kadar doğal bir şey olmaz. Ama deminden beri arkadaşlarımız, evet,
Birinin aday olması gerekiyor ama. Birinin aday olması gerekiyor.
Evet, doğru.
tabii
Henüz aday yok
Henüz
birinin aday
yani.
açıklanmadı.
olması gerekiyor. Tabii doğru söylüyorsunuz. Elbette birinin aday olması gerekiyor ama aday değilse de birinin aday olması gerekiyor ama aday değilse de bu ülkenin bir ana muhalefet lideri var. Siz eğer ana muhalefet liderini, yani 12 milyon seçmenden oy almış bir partinin liderini eğer bir televizyon programında tartışmaya değer bulmazsanız burada bir ciddi sorun var demek.
Bence çok nazik, çok kibar bir davette bulundu Sayın Cumhurbaşkanı. Ben üslubunu da çok beğendim. Dedi ki buyurun, siz kendinize güveniyorsanız, siyaset tarzınıza güveniyorsanız, bu ülkenin geleceğinde sorumluluk üstlenmek istiyorsanız gelin vizyonlarımızı yarıştıralım. Bence çok kibar ifadeydi ama Kemal Bey'in buna karşı sen kim, meydan okumak kim gibi verdiği cevabı ben o kadar kibar bulmadım yani.
Peki onu eleştirebilirsiniz, itirazım yok ona. Yani Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ne kadar kibar olduğunu halkımız zaten takdir ediyordur. Size göre çok kibardır, bana göre değildir.
Bana size göre değil, aldığı oya göredir bu takdir zaten.
Ben kibarlık aldığı oyla alakalı bir şey değildir. O bambaşka bir şeydir. Ben Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı kibar bulmam. Yani sadece bu çağrısıyla değil, genel
Niye veriyorlar oyu? Oyu niye veriyorlar peki?
olarak yaptıkları ve söylediklerini kibar olarak yorumlamam. Tam
Hayır, Kemal Bey'e karşı çok nazik bir çağrıydı bu demek istediğim, bu son çağrısı.
tersi söylediği kelimelerin ya da cümlelerin ciddi bir kısmının kaba ve yaralayıcı olduğunu düşünürüm. Eğer arzu ederseniz, programda el verirse notlarım da var. Arzu ederseniz size onları tek tek söylerim. Burada ben bu işin iki kişi arasında geçmesine karşıyım. Niye ben kendimi iyi ifade edemiyor muyum acaba? İki kişi arasında bu iş geçemez. Bu büyük bir meseledir. Bu memleket meselesidir. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini getirmiştir ve Bahçeli bunu desteklemiştir. Sonrasında da bir Türkiye yönetilemez hale gelmiştir. Türkiye'nin yönetilemez hale geldiği bir ortamda vatandaş ya ne olduğu merak ediyor. En bu işi getiren insan ile bu işe karşı çıkan ekibin liderlerinin bir araya gelip tartışmalarını ben doğru bulurum. Yani bundan 10 yıl önceki ekonomiyle bugünkü ekonominin ben tartışmasını, bugünkü ekonominin yarışmasını isterim. Niye Tayyip Erdoğan'la Kılıçdaroğlu yarışsın tek başına? Bu onların yarışı değil ki. O zaman İyi Parti'yi nereye koyacaksınız? O zaman Saadet Partisi'ni nereye koyacaksınız? MHP'yi nereye koyacaksınız? Yani herkesi sildik. Senin %5 oyun var git buradan. Senin %10 oyun var git buradan dedik. Kılıçdaroğlu'yla Tayyip Erdoğan yarışı. Bu iyi bir şey değil. <clears throat> Bu demokratik de değil. Ben bunu Doğru bulmam ülkem adına. Bu bir sistem yarışına girer. Yani AK Parti'nin kurguladığı sistemi ülkemiz 20 sene denedi. Elbette ki bu sandığa gider. Elbette ki nihai gidişatı elbette ki sandıktır. Bunun karşısına Kılıçdaroğlu çıkar veya Altılı Masa'dan uygun göreceği bir başka aday çıkar. Ayrı konu. Ama sonuçta burada yarışacak olan iki kişi değildir, sistemlerdir. Bunları açık net bir şekilde ifade etmek istiyorum. Şimdi bir de şunu merak ediyorum. Hakikaten niye yani bu kadar yıllardır Kemal Bey nazik bir şekilde Sayın Cumhurbaşkanı'nı Başbakanlığı döneminden beri televizyona davet eder. Neden çıkmaz? Ben yani birinin bana bunu anlatması lazım. Neden? Şu ana kadar belki de Tayyip Erdoğan sıkletinde görmemiş olabilir Kılıçdaroğlu'nu.
Ali Bey o işler eskide kaldı demişti.
Kendi penceresinde, onu da değineceğim. Kendi penceresinden Tayyip Erdoğan bu benim sıkletim değil, ben bununla çıkmam demiş olabilir. Ama şu son söylemiyle çık karşıma hadi dediğinde artık sıkletleri yarıştırır konumuna gelmiştir. Kendi penceresinden, kendi görüşüyle. O halde
Peki, o zaman çıksın ne güzel.
madem ki çık karşıma diyor, madem ki gel yarışalım diyor, demek ki biz seninle aynı sıkletteyiz, ben seninle yarışmayı kabul ediyorum diyor. Değil mi? Burada bu anlam çıkıyor. Madem öyle, bütün bu konuştuklarımızı aynı yere koyduğumuz zaman, masanın üstüne koyduk baktığımızda ya arkadaş milletin sizi izlemeye hakkı var. Milletin sizin fikir tartışmalarınızı gözlemeye hakkı var. Bunu yapmanız gerekir diye düşünüyorum. Futbolla ilgili söylemlerinde bir yani siyasi mizah olarak görüyorum. Güzel bir şeydir. Yani siyasette mizah yapmak, futbola benzetmek, başka bir şeye benzetmek yeter ki iyi şeyler olsun. O onu yapmaz. Bu yani buna bir itirazım olmaz. Tabii konuyla ilgisi yok hiç, yani uzaktan yakından bir, ama sonuçta bir insanı biraz tebessüm ettirmiş hale gelebilir. O nedenle bu Hodri Meydan'la ilgili olarak söylemek istediklerim genel anlamda budur. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin 8 saatini sordunuz ya da arkadaşlar da bahsetti.
Bahçeli soruyor. Bu esrarın ortadan kalkması gerekir diyor Sayın Bahçeli.
Evet. <clears throat> 20 Evet, bunu Sayın Genel Başkanımız açıkladı zaten net olarak.
Kelime kelime olmasa da.
Bütün bu Amerika ziyareti üzerine yapılan polemiklerin tamamı da bence aslında Manhattan'da yapılan gökdelenin gündeme gelmemesi içindir. Açık söylüyorum. Manhattan'da yapılan gökdelen bence benim kişisel kanaatime göre vicdan sahibi olan AK Partilileri de rahatsız etmiştir. Ensar Vakfı'na, TÜRGEV'e bağış yapan insanları da rahatsız etmiştir. Çünkü ben bir milletvekiliyim, herkesle görüşüyorum Erhan Bey. İnsanlar bu adam CHP'li, biz bununla görüşmeyiz demiyorlar, konuşuyoruz. Birçok insan Manhattan'daki bu binadan, bu gökdelenden de rahatsız olmuştur. O gündeme gelmesin diye ciddi bir saldırı düzenleniyor. İşte 8 saat nereye gitti diye bir soru var.
Burada ama öğrencilere çok ciddi bir hizmet verildiği söyleniyor.
Ben madem açtınız söyleneni şimdi peki hemen söyleyeceğim.
Yok, hayır yani. Açmadım da.
Madem söylediniz hemen, tamam hemen söyleyeceğim şimdi ben size Türkiye'nin neler yaptığını, ona göre de bizi izleyenler takdir buyursunlar.
O görüşü de masaya koydum.
Şimdi MHP'yi bitireyim, hemen oraya geçeyim.
Olur olur, hay hay tabii.
Bu 8 saat hikayesini <laughs> Sayın Genel Başkanımız açıkladı zaten ama yani ben o konuya asla girmeyeceğim. Çünkü 25 milyon seçmenin Türkiye'de 25 milyon seçmenin desteklediği muhalefete en az 25 milyon. Zillet diyen bir kişiyi dikkate alıp cevap vermeyeceğim. Ne derse desin. Bakın ne derse desin cevap vermeyeceğim.
Ama yani aynısı Kemal Bey'in ifadelerinde de geçiyor.
Benzer şekilde
Hırsızdır, kaçacak, şöyle yapacak. Yani 35 milyon oy alan partiye de bunu söylüyor. Ya 35 milyon bunu nereye koyacağız? O zaman aynı kıyaslayın, aynı anlamda, aynı manaya geliyor.
şekilde Tayyip Erdoğan da zaman zaman zillet diyor, illet diyor. Bunu da milletin takdirine bırakıyorum ama Tayyip Erdoğan tabii Cumhurbaşkanı olduğu için ve ülkeyi yönettiği için mecburen bazı şeylere cevap veriyorum. Aslında ona dikkate almamam lazım. Kişiye yöneltilen hakaretler, kişiye yöneltilen suçlamalar elbette ki baş tacı. Yani kaçacak. Tamam kaçmaz, olur biter. Öbürü işte efendim Bay Kemal. Olur yani bunlar güler geçeriz ama zillet ittifakı, zillet partileri, illet partileri dediğiniz zaman o partinin milyonlarca üyelerini ve o partiye oy veren insanları da aynı kategoriye koyuyorsunuz. Bu tehlikeli ve yanlış bir şeydir. Milli iradeye, milli irade anlayışına ters düşen bir durumdur. O yüzden de ben Bahçeli'ye cevap vermeyeceğim. Şimdi Amerika'da o yapılan gökdelenle ilgili siz dediniz ki efendim birçok insan da burs veriyor. Söylüyorum.
Yok, ben öyle demedim. Adalet ve Kalkınma Partisi yahut o destek görüşü sunanlar orada çok önemli bir hizmetin verilmekte olduğunu öğrenciler için.
Yani Türkiye'nin burada muhatabı yok. Buna bu beyefendinin söylediği iddiaları cevaplayabilecek kimse yok burada.
Evet ben o yüzden yani onu seslendirdim.
Orada güzel işler yaptığını söylüyorsunuz.
Biz Türkiye'ni de
Evet, çok
Şimdi ben
cevap vermeyeceğiz ona.
önemli bir hizmet verildiği söyleniyor değil mi?
o gökdelenin öyküsünü ya da arkasındaki öyküyü şöyle anlatayım.
Yanılmıyorum.
Açık net rakamlarla konuşacağım. Çünkü bunlar Türkiye'deki gibi değil. ABD'de bunlar, yani bu bilgileri istediğiniz zaman alabiliyorsunuz.
Tamam.
Yani burada da bilgiyi istediğiniz zaman alma şansınız var ama maalesef bilgi edinme kanunu çerçevesinde ilgililere yazdığımız yazıların karşılığında aldığımız cevapların ne olduğunu yıllardır görüyoruz. Şimdi Türken Vakfı, o binayı yapan Türken Vakfı. Kimdir bu Türken Vakfı? Türkiye'deki Türgev ve Ensar vakıflarının oluşturduğu bir vakıf.
Tamam.
Türken Vakfı.
Tamam.
ABD'nin verdiği kayıtlara göre, ABD'nin verdiği bilgilere göre ABD'ye 1 milyar Türk lirası transfer yapılıyor bu iş için. Ve 2020'ye kadar Türken Vakfı bir tek öğrenciye burs vermiyor. Yine ABD kayıtlarına göre, ABD'den istenen bilgilere göre. Haziran 2020'ye kadar. Haziran 2020'den sonra verdiyse henüz kayıtlara girmemiş demektir. Bize verilen bilgilere girmemiş demektir. Ama 1 milyar Türk lirası transfer ediliyor. Haziran 2020'ye kadar bir tek tane burs yok. Ne yapılıyor bu parayla? Manhattan'da gökdelen inşa ediyor. Manhattan ne demek? Manhattan pek çok insan görmemiş olabilir, bilmemiş olabilir. Amerika'nın en pahalı, Amerika Birleşik Devletleri'nin New York'un en pahalı semti. Mesela burada ben İstanbul'u değilim ama gördüğüm kadarıyla Levent, 4. Levent falan mı?
Levent daha çok.
Levent tarafı gibi düşünün o yüksek binaları, Trump Tower'ların falan olduğu yerleri bence mide bulandırıcı ama yani sonuçta paranın döndüğü yer. Orada inşa ediyor ve o parayla boksör Muhammed Ali'nin çiftliğini satın alıyorlar. Şimdi bakın yani bir vakıf, öğrenciye burs verecek bir vakıf, bir gökdelen inşa ediyor ve Muhammed Ali'nin çiftliğini satın alıyor. Bunlar da yetinmiyor. 2015'te Amerika Birleşik Devletleri'nde Gençlik Filarmoni Orkestrası kuruyor Türken Vakfı, yine ABD'nin verdiği bilgilere göre. Gençlik Filarmoni Orkestrası. Güzel bir şey değil mi? Sanat ne güzel yani. Ne kadar para harcıyor biliyor musunuz? 1 milyar dolardan fazla para harcıyor.
1 milyar dolar.
Tabii.
Yanlışlık olmasın?
Tam olarak söylüyorum 1 milyar 31 milyon 577 dolar.
Çok yüksek.
Filarmoni için mi?
Filarmoni için.
Ben gazeteci içgüdüsüyle şüpheli bulduğumu söylemeliyim.
Yani devlet bütçesi
Yani
Milyon dolar
Yok yok,
vermişler.
olabilir ya.
söylesin, fark etmez.
Yani
1 milyon dolar.
1 milyon dolar olabilir üstad.
Hocam devlet bütçesini vermişler sanatçılara
1 milyar dolar.
bir saniye, çok özür diliyorum, ben yanlış okudum.
ya.
1 milyon.
Yok yok, yanlış değil, söyleyin hocam.
Yok, affedersiniz.
Dinliyor vatandaş.
Doğru söylüyorsunuz. Bakın buraya da yazmışım.
Düzeltiyor Ali Bey ya.
tamam.
Dilim sürçmüş.
Ya sana ne oluyor kardeşim ya?
Bir şey oldu yok, düzeltiyor diyorum yani.
Sana ne oluyor ya? Allah ya o.
Ya düzeltiyor diyorum, düzeltmesi için niye?
Tamam, tavsiye edilmiştir. Düzeltilmiştir.
Şurada yazıyor Ali Bey. Yani eğer isterseniz size de verebilirim. İnsanın dilim sürçmüş olabilir. 1 milyar demişim. Burada 1 milyon yazıyor zaten. Yani dilimiz alışkın olmadığı için milyar dolarlara, milyon dolarlara, yani beni affedin.
Tamam, tavsiye ettik. Olur.
Yani ben fakir çocuğu bir insanım. 2015'te ABD'de Gençlik Filarmoni Orkestrası'nda 1 milyon dolardan fazla para harcıyor. Tam miktarıyla 1 milyon 31 bin 577 dolar harcıyor. Ve bu vakfın başında Erdoğan'ın kuzeni olan Halil Mutlu da var diye ABD'nin verdiği bilgiler.
Peki.
Şimdi bunlar benim ulaşacağım bilgiler değil. Benim yorum
Tamam da ne var burada, suç kabahat ne görüyorsunuz anlamadık yani. Suç kabahat ne yani burada?
Yani yurt yapılması mı suç? Niye Manhattan pahalı bir yerde yaptılar mı suç, ne yani?
Peki, siz anlamamış olabilirsiniz. Ben bunun takdirini bizi dinleyenlere bırakacağım.
Ben yani sizin
Buradan
Bu arada şunu söyleyeyim.
ne kadar anladığınız belliydi zaten 1 milyar dolar laflarıyla zaten sizin ne kadar anladığınız belliydi yani.
Filarmoni Orkestrası denildi.
şöyle yapalım.
Yaklaşık 100 kişiden oluşuyor bu arada.
Şöyle yapalım Kurtuluş Bey.
Tam teşekküllü bir filarmoni orkestrası.
Seviyemizi düşürmeyelim.
Bence de düşürmeyelim seviyemizi, evet.
Ben özür dileyerek dilimin sürçtüğünü ifade ettim.
Evet.
Ve 10 saniye içinde düzelttim. Sizden başka herkes benim insan olduğumu,
İtiraz etmesek herhalde o da öyle gidecekti. Biz dediğimiz gibi burada uzmanları, muhatapları olmadığı için biz
Yok, burada bu kadar kişiyiz.
dilimin sürçtüğünü ifade ettim.
konuya hakim değiliz.
Burada 6 kişiyiz.
Yani bayağı bir gerçek dışı bir beyan olduğu için, yani miktar olduğu için dedik ki ya bir yanlışınız
Mutlaka fark edilirdi. Yani
Güzel.
olması lazım. Siz onun üzerine
Ben de hemen
tamam, sonuçta
düzelttiniz zaten.
düzelttim.
doğruyu bulduk.
Sonra siz bunu efendim 1 milyar demenizden belliydi.
Siz onun üzerine düzelttiniz. Hayır, yani biz onun muhatabı değiliz. Türken Vakfı'nın muhatabı değiliz.
Ben sizle anlaşıldı.
Burada onu cevaplamayacağız. Biz başka bir şey tartışıyoruz. Siz Türken Vakfı'nı konuşacaksanız konuşun kendi
Anlaşıldı. Ben
Yok, konumuz o değildir.
kendinize. Yani biz başka bir konuyu konuşuyoruz burada.
Hayır. Bu sadece gündeme gelen tartışma başlıklarından biridir.
Türken Vakfı'nı Sayın Moderatör sorduğu için söyledim.
Size sormadı, ağzından bir laf çıktı. Siz hemen hazır geldik.
Yok, siz söylediğinizde ben
Zaten elimizde bir takım belgeler var. Hemen okuyoruz. 1 milyar dolar vermişler.
ama dedim, orada çok kıymetli hizmetler verildiğini, hizmetler
Şunu bu kadar vermişler.
Kurtuluş Bey, ne
Yani şunu diyorum.
yapıldığını söyledim.
konuşacağımı size mi soracağım?
Ya, hayır, kendiniz zaten
Herkes haddini bilecek.
Ya lütfen tansiyonu yükseltmeyelim de.
Ben ne konuştuğunu, ne konuşacağını bilen, hazırlıklı gelen bir insanım. O kadar. Burada Türken Vakfı ile ilgili bir şey konuşulduğunda efendim öğrencilere yardım yapıldığı iddia ediliyor dediğinde ben size
Evet.
bize anlatmayın diyoruz.
rakamları verdim.
Konu
Ya bana anlatmayın Türkiye.
Rahatsız
Şunu muhatabı yok. Niye bunu tartışıyoruz? Teknik olarak size cevap verebilecek, tat getirebilecek.
Kılıçdaroğlu'nun orada çektiği o videoyla gündeme gelmiş konudur.
Rahatsız olmuyorum.
olduğunuzu gayet iyi anlıyorum.
Rahatsız olmuyorum.
Bundan da
Herkes konuşuyor zaten Türkiye'nin. Rahatsız olmuyorum. Sadece tartışmanın, müzakere programının gidişatı açısından diyorum. Yani siz sadece siz konuşacaksınız.
Yok, ABD ziyareti üzerinden buraya geldik ama yani tali konulardan biri olarak
Biz sizi dinlemek zorunda kalacağız burada. Bunu anlatmaya çalışıyorum.
peki bir süre daha
karşımıza çıkan başlık bu.
Yani
sizin beni kesmenize elbette ki izin veririm.
kesmiyorum, hayır.
İzin veririm.
Kesmiyorum. Sadece yani çok tek gidiyor.
Bakın müzakere olsun.
Çok monolog yapıyorsunuz burada. Yani
Burada isterseniz yer değişin Erhan Bey'le, siz moderatör olun, o tartışmacı olsun, siz yönetin, ben de sizin programınıza gelmeyeyim.
<laughs> Yok, merak etmeyin. Merak etmeyin. Ben temel olarak soru sorarım ve süreyi ayarlamaya çalışırım.
ya tartışmanın başlıkları arasında yoktu.
ABD ziyareti vardı ama. Başlıklar arasında ABD ziyareti vardı.
Bakın başlıkta ne olup olmadığı benim umurumda değil. Ben
Evet. Mesela sosyal medya yasası da yoktu örneğin ama Nedim Şener gündeme getirdi onu da.
konunun bağlamından,
Yani müzakere esnasında biraz şeyinden çıkabiliyoruz plandan.
kopmamak kaydıyla doğru bildiğim her şeyi burada söylerim, size de sormam kardeşim. Bir. İki, beni elbette ki müzakeredir, tartışma kesebilirsiniz. Ben bundan zevk duyarım. Yani dikkate aldığınızı ama tekrar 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 keserseniz aramızdaki
Soru soruyu getirir, böyle olur her zaman.
Hayır, kesmiyorum ama çok monolog gittiği için arasında
muhatabiyet bozulur. Efendim ben sizi hiç kestim mi yahu?
Belli bir süresi var her kıymetli katılımcımızın. Orada kendilerine hareket alanı bırakıyoruz her katılımcımıza.
Hiç ben size müdahale ettim. Lütfen yani siz bir gazetecisiniz.
yani
Benim konuşmamdan rahatsız oluyorsunuz. Ben bunu anlamıyorum.
rahatsız olmuyorum. Soru
Buyurun Aytuğ Bey,
Peki.
yöneltiyorum bazen.
toparlayalım.
Efendim Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir takım alışılagelmemiş şeyler. ABD'yi kapattım, soracağınız başka bir şey varsa ABD ile ilgili.
Yok, hayır, yok.
Tamam.
Onu da Sayın Bahçeli gündeme getirdiğinden burada konu
Ben bir soru sorabilir miyim?
Evet.
oldu ABD ziyareti.
Şimdi devam ediyorum.
Aytuğ Bey bir şey sorabilir miyim? Onu da şeyinizi bozmadan bu Türk evine de gittim acaba şey?
Efendim?
Türk evi ile ilgili de bir şey söyledi mi?
Gitmemiş, söylemedi.
Bildiğimiz kadarıyla hayır, bu konuda bir açıklama yapılmadı.
Onunla ilgili bir şey söyleyecek misiniz?
Yok, söylemeyeceğim. Ben dünyanın neresinde olursa olsun,
Ya ne güzel Türk evi. Beni de ondan söyleyin ya. Onu da söyleseniz iyi olur.
dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne yakışan binalar, işler yapılmasından gurur duyarım.
Ben de sizi tebrik ediyorum.
Tamam, iyi bir noktada buluştuk.
Ha, ama tabii ben bundan gurur duyarım. Gurur duyarım ve gittiğimiz her ülkede
O diye dediğiniz o yurttan da gurur duysanız ondan da iyi olur.
mutlaka başkonsolosluğumuza ya da büyükelçiliğimize gideriz ve o ortamlardan gurur duyarız. Bunları söylememize gerek yok. Ama bu Manhattan'da yapılandan gurur duymuyorum. Çünkü benim hayat anlayışıma uymuyor. Buradaki insanların belki de ceplerindeki son kuruşu vererek Allah rızası için insanlara yardım edin denildiğinde
Onlar kendi haklarını ararlar. Onlar kendilerinin paraları nereye gittiğinin hesabını sorarlar hocam. Onun için kendinizi yormanıza gerek yok ki.
kalkıp da
Burada
Manhattan'da bir gökdelene harcanmasını, bir filarmoni orkestrasına harcanmasını ben doğru bulmam. Bakın ben TÜRGEV'e para vermedim Erhan Bey. Hiçbir şekilde Türkiye'ne de para vermedim. Ensar'a da para vermedim.
Vakıflar denetimi açıktır bu arada.
Tabii açık, bir şey demiyorum.
Yani unutmamak gerekir.
Hani demin dedi ya bunun neresi suç? Ya tabii ki suç değil. Elbette suç değil. Yani vakfın protokolünde varsa yaparlar. Ben de diyorum ki kardeşim birisi suç işlemiş değil. Niye hemen neresi suç? Ya suç değil. Ben sadece diyorum ki buradan TÜRGEV'e ve Ensar'a yardım eden insanlar 1 milyar Türk lirasının Amerika'ya aktarıldığını, bunun 1 milyon küsürüyle Filarmoni Orkestrası kurulduğunu ve kalan parayla da Manhattan gibi bir yere gökdelen yapıldığını bilmenizi istiyorum. Bu suç mu? Değil. Allah arttırsın, daha çok yapın.
Peki, peki.
Ama o verilen paralar bunun için mi verildi? Yani o garibanlar, o mütedeyyin insanlar size Filarmoni Orkestrası kurun diye mi para verdi diye düşünün diyorum. Bu suç değil. Tam tersi sanatı destekliyorum ama bu paralar o amaçla verildi mi bilmiyorum. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kabuk değiştirdiğini ya da alışılagelmişin dışında söylemler söylediğini Ali Bey söyledi. Doğru söylüyor. Evet, yani alışılagelmişin dışında şeyler söylüyor. Helalleşelim diyor. Yani bunu birçok programda tartıştık. Bu AK Parti rahatsız ediyor Erhan Bey, farkındayım. Çünkü helalleşmek bizim çok kadim bir geleneğimizdir.
İnsan toprağa verilmeden önce de helallik alınır. Yani bu böyle insanın ruhunu okşayan bir şeydir. Ve biz de çok samimiyiz. Hesaplaşmak başka şey, helalleşmek başka şey.
Hocam o gün hemen çok kısa bir şey söyleyeyim. Helalleşelim dediği gün Sayın Kılıçdaroğlu, biz de heyecanlandık. Dedik ki ya iyi bir şey söyledi. Akşam Genel Başkan, pardon Grup Başkan Vekili dedi ki 4-6 yaş arasındaki çocukları Kur'an kursuna göndermek dedi, Orta Çağ karanlığına sürmek. Bunun neresinde samimiyet var? Yani ne demektir bu?
Şöyle yapalım.
Eğer samimi olarak söyleseydi biz bunu baş tacı ederdik.
Şimdi Erhan Bey, ben Ali Bey gibi AK Parti kültürüyle büyümüş ya da MHP kültürüyle insanları.
Gurur duyuyorum onunla da.
Tabii gurur duyun, gurur, ben kötü bir şey demiyorum. Bu arkadaşlarımızın bakış açılarını artık öğreniyorum ve kendilerini haklı buluyorum. Yani mesela AK Parti'de parti içerisinde olup da farklı fikir söyleyen ekranların önünde, arka planda çok söylüyorlar biliyorum. Yani orası öyle bir monolog yeri değil. Ama ekranların önünde farklı fikir söyleyen bir insan göremezsiniz. MHP'de göremezsiniz. Bakın bunları ben öğreniyorum. Ben öğreniyorum ve onlara hak veriyorum. Ama bizde durum öyle değil. Bizde Sayın Genel Başkan, yöneticiler oturur, karar alır, bir şey söyler, ben karşı çıkabilirim. Bakın demin daha 15 dakika öncesi dedim ki bu restleşme ya da Hodri Meydanı işinden ben hoşlanmıyorum dedim. Yani bu Peki. Sayın Genel Başkanımız da Hodri Meydan diyor.
Ya çok güzel bir şey de değil. Yani PKK'ya destek oluyor, ona parti içinde demokrasi var diye sesini çıkarmayacak. Yani buna da burada çok iyi bir şey gibi.
PKK'ya destek çıkma işine hiç kimse onay vermez. Zaten şu son önerge işine de Faik Öztrak gereken cevap verdi, parti sözcümüz. Yani ben sizi de anlıyorum. Siyaset yapmak için bir yerden tutmaya çalışıyorsunuz ama tut.
Hiçbir yerden tutmama gerek yok.
Şimdi peki.
Gerçekleri, doğruları söylüyoruz hocam.
Şimdi bunlar halkımızın bizden duymaya alıştığı şeyler değil. Helalleşme gibi, Kandil'i yerle bir edeceğiz gibi, ondan sonra çiftçiye elektriği bedavaya vereceğiz gibi, TÜİK'in önüne gidip doğru konuş kardeşim demek gibi.
Peki.
Hatta bununla yetinmeyip Sadat'ın önüne gidip bak elinde silahlar var, ağzına payını veririz, ayağını denk al, senin karşında Türk milleti var. Bak senin ağababaların darbe yapmaya kalktı elindeki silahlarla, ne hale geldi, biz de senin karşındayız der gibi. Efendim işte bu gibi şeyler tabii AK Parti'nin alışa geldiği bir muhalefet tarzı değil. Onlar standart bir CHP görmeye alışıklardı. CHP kabuğunu kırıyor. Bakın CHP içerisinde bile, CHP içinde bile bu kabuk kırmaya karşı çıkanlar var. Hayır diyorlar, biz kimliğimizi kaybediyoruz diyenler var. Doğru bulanlar var ama sonuçta 6 partinin lideri programları farklı olduğu halde, ideolojileri farklı olduğu halde, yaşam tarzları farklı olduğu halde birinci sıraya Türkiye'yi koyarak bir araya geldiler. Ben bunu önemsiyorum.
Peki.
Ben bunu önemsiyorum. Yıllarca burada da bu programda da defalarca söylendiği gibi mağdur olan Recep Tayyip Erdoğan, yıllarca mağdur, mağdurların padişahı gibi ifade edilen Tayyip Erdoğan bugün mağrur durumda. Bugün mağrurdur. Çıkardığı yasalarla, yaptığı işlerle kendisi gibi düşünmeyenleri gerçekten bertaraf etmeye çalışıyor. Bir de yani burada Tayyip Erdoğan şuraya gitti, buraya gitti deyip Kılıçdaroğlu ne yaptı demek. Ya bunlar doğru. Türkiye'nin en azından benden beklediği şeylere cevap vermeyeceğim onlara. Bir cumhurbaşkanı ülkesini temsilen görevi gereği tabii ki birçok yere gider. Tabii ki muhalefet partisi genel başkanı da birçok yere gider. Yani o oraya gitti, o Tokat'a gitti, bak gördün mü oraya gidemedi. Ya bunlar değil. Biz şunu yapacağız. Ülkemizle gurur duyacağız. Bir, milletimizle gurur duyacağız. Ve onlara hizmette yarışa gireceğiz. Onlara diyeceğiz ki, bakın AK Parti'yi siz kendi oylarınızla seçtiniz. Başımızın üstüne koyduk. Eleştiririz. Bize de çünkü eleştirme vazifesi verdiniz. Sadece 5 yıl önceye bakın. Yetmezse 10 yıl önceye bakın. Daha da yetmezse 20 yıl önceye bakın. Bir muhasebe yapın diyoruz. Ey milyonlar, ey milletimiz. Bir muhasebe yapın. Yani bizim burada bütün konuştuklarımız boş olabilir. Hepsini boş kabul etseniz bile 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl geriye giderek kendinizi bugünle mukayese edin. 20 yıl önce o yoğun enflasyon döneminde aldığın maaşla elde ettiklerin, 20 yıl önce emekli olduğunda bir ev alabiliyor iken şimdi alamayışın ya da şimdi daha mutluysan, bak o da mümkün çünkü bugün daha mutlu olan insanlar var. Erhan Bey, yani 20 yıl öncesine göre daha mutlu insanlar da var, yok değil. Eğer 20 yıl öncesine göre daha mutluysanız lütfen AK Parti'ye oy verin, destekleyin. Çünkü daha mutlusunuz. Ben ne diyebilirim ki? Siyaset insanları mutlu etme sanatıdır. Ama eğer mutsuzsanız artık bunu tartışacak bir şey yok. Eğer aldığınız para yetmiyorsa, kendinizi özgür hissetmiyorsanız, sıkışmış hissediyorsanız başka yolları var, çareleri var. Bunun çaresi burada horoz dövüşü yapmak değil ya da bunun çaresi birbirimizi yok etmek değil. Hayır, ben bu ülkeyi daha iyi yöneteceğim, ben size daha iyi şeyler sunacağım diye yola çıkmaktır. Bunu da televizyon önünde tartışmakta bir mahsur görmüyorum.
Pekala. Bu